Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars şarkılı bir video çekiyoruz. Siz şarkıyı dinleyeceksiniz hem de videoyu izleyeceksiniz. Böyle bir video çekmek istedim. O zaman başlayalım hemen. Bir dakika. Şunları bir açayım. Biraz kasıyor. Ben de kasıyor, siz de kasıyor mu bilmiyorum. O zaman her like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Ben şarkıyı başlatıyorum. Başlattım. Bundan sonra konuşmayacağım. Arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Başlattım.
Sakın sorma, çat kapı uğra, yolun kalbime düştüğü anda dur, orada kal. Sen unut zaman mekan kimin umurunda. Mevzu derin, konu gözlerin, hanelerine hapsettin. Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi. Mevzu derin, konu gözlerin, hanelerine hapsettin. Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi. Günüm gecem dünüm sen oldun yar, ömür geçer de bitmez bu sevdam. Sağım solumu göremez oldum, beynim sanki durdu. Bu nasıl bir güzellik, darma duman oldum. Sebepsizce çıkıyor tüm yollar sana. Arıyorum tüm bu şehirde seni, kafam güzel olsa da buna dayanamam. Çok güzelsin sevgili, özene bezene yaratmış tanrım tıpkı fay hattı. Kalemi kağıdı alıp da ona şarkı yazarım. Duramam iyice dağıttım, kalbim beni yanıltır. E üzerse üssün beni, yeter ki kal. Sakın sorma, çat kapı uğra, yolun kalbime düştüğü anda dur, orada kal. Sen unut zaman mekan kimin umurunda. Mevzu derin, konu gözlerin, hanelerine hapsettin. Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi. Mevzu derin, konu gözlerin, hanelerine hapsettin. Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi. Ödüm kopar giderse derim bazen, zaman geçer büyür bu aşk hepten. Sebebi neydi yandım bu aşka, nasıl kandım, bir anda bir an oldum, inan ki mahvoldum. Sebepsizce çıkıyor tüm yollar sana.
Kafam güzel olsa da buna dayanamam. Sakın sorma. Çat kapı uğra, yolun kalbime düştü anda dur, orada kal. Sen unut zaman mekan kimin umurunda. Mevzu derin konu gözlerin, hanelerine hapsettin. Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi. Mevzu derin konu gözlerin, hanelerine hapsettin. Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi.
Baba bayılıyorum. Bayılıyorum size, bayılıyorum. Size bayılıyorum, size bayılıyorum, size bayılıyorum. Hey. Bayılıyorum. Gereksiz kaprislere bayılıyorum. Yalan dolan ilişkiler bayılıyorum. Arkamdan konuşana bayılıyorum. Yüz yüze gelinceki suratlara bayılıyorum. Gereksiz kaprislere bayılıyorum. Yalan dolan ilişkiler bayılıyorum. Arkamdan konuşana bayılıyorum. Yüz yüze gelinceki suratlara bayılıyorum. Yatak döşek fark etmiyor, bayılıyorum. Yazmıyorum diye trip atanlara bayılıyorum. Düet tekliflerinize bayılıyorum. Eskiden selam bile vermezdiniz, bayılıyorum. Sana diyorum sana kanka bayılıyorum. Kapıya gelen eski sevgiliye
Premium'un gücünü açığa çıkar. Özgürlüğe adım at.
Reklam çıktı ya.
İstediğin zaman, istediğin
Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şarkı başlasın.
Kafa on numara numara gel bizimle takıla takıla sen cebinde para mara biter yavaş ol.
Okey. Devam edelim.
Kurala murala ben gelemem orada durama der. Yakala kafamı bana yeter. Kafa on numara numara gel bizimle takıla takıla sen cebinde para mara biter yavaş ol. Kurala murala ben gelemem orada durama der. Yakala kafamı bana yeter. Şekillerin Paris ama fikirlerin pas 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 pas. Önümdeki kir deme ahmak ahmak. Piyancının klipleri sağlam. Görüp kıskanan tiplerin krizleri başlar başlar. İçeri girmek zor baya, İnan ki bitmez yol falan. Piyancı birden pompalar, flowlar imen olmadan. Yazmam ben fikren dolmadan. Gördük biz kimler tombalar, onlar kim bizden rol çalar. O yüzden dikkat etmen gerek, çünkü burada zemin kaygan kaygan. Kurnaz herif kalmaz. Etrafı turla gez bak burada yeni tarlam ve üzerinden geçmek için buldozerim var lan, var lan. Şimdi ise dik durmam gerek. Hip hop'sa kick vurmak demek. Yapmazsan Git bul mazeret. Bilmezsin kim bu muhalefet. Kimseden hiç ummam medet. Dersin ki ilk turdan yeter. Isırdım pitbull'dan beter. Hip hop'sa zengin olmak piyancıdan bile zeryan. Hızlıyız sanki Nijerya. İstersen kalk bir gider yap. Sonunda pişman olursun bebeğim, fan gibi heyecan. Yaparsın mal gibi feryat. Ederiz partini berbat. Kafa on numara numara gel. Bizimle takıla takıla sen. Cebinde para mara biter. Yavaş ol. Kurala murala ben gelemem, orada durama der. Yakala kafamı bana yeter. Kafa on numara numara gel. Bizimle takıla takıla sen. Cebinde para mara biter. Yavaş ol. Kurala murala ben gelemem, orada durama der. Yakala kafamı bana yeter.
Para para pul pul değiştirir adamı, git para ara bul bul. Ne iş varsa yaparız mı? Hayır hayır, dur dur. Tek işimiz bu, o yüzden kafa mafa cool cool. Yaşarım hayatımı yazarak rap. Bebeler kırılgan porselen misali paşa bahçe. Kırılıp bükülüp hayat dediğin şey yaşanmaz ki. Yapamaz zaten ki bu yüzden iyiymiş gibi takar maske. Olurlar şaklaban hep. Bugün kas çalıştım üst kol. Hayalim çok, gündüz vakti bile düş bol. Seni döven bana getirir ödül.
Bir kız görüp de konuşamadığım olmamıştı. Medeni cesaretimi duymayan kalmamıştı. Berkcan'ın utanması sıkılması yoktur derler. Son zamanlarda oldu gereksiz gelişmeler. Hiç unutmam, caddedeydim. Mart'ın 25'iydi. Montumu yeni almıştım. Aa, rengi de filfil dişiydi. Lahmacun ustası bakıp el yaptı bana. Hadi gel al. Girdim dükkana, bağırdım ben de bana bir acılı yaprak. Ben yemek yerken birden içeri kanka. Kanka etrafıma sar sar. İsterler benden. Yoksa sen mi sor. Berkcan niye konuşmuyor diye sorup durdular. Attım oraya, döndüm yine o şekil. Hikayene koy, hiçbir sorun değil. Yine bak, geldi bozdu oyunu. O ne o ferahlatır, biliyorsun oyunu. Attım oraya, döndüm yine o şekil. Hikayene koy, hiçbir sorun değil. Yine bak, geldi bozdu oyunu. O ne o ferahlatır, biliyorsun oyunu. Evdeyim diye söylerim.
Yeah. BG, Savage, Efe.
Neredesin Pango?
Söyle bana neresi?
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Abim videoyu bastı. O yüzden de videoyu durdurmak zorunda kaldım. Devam ediyoruz.
Kapıma gelirler. O serin bebek benim yanımda da serinler. Çengelli hava serin, altında taban yeni. Giymem ben asla olmadıkça da Gucci Yordu beni, delirtti bu iş beni ve senin bullshitlerin. Gece 5 yerideyiz ama nasıl oluyor sigorama? Beni buradan kurtar lan. O zaman arama tavana bakarak giderim son sürat. Aramam arama istemem benden neden bana hep uzak. Konuma bakarım gelemem oraya güzelim çünkü bak uzak. BGS bu çekeri sonun we do real tat tada tada bak. Tadı tadı at açıp balı pat. Baba balı çat. Bana gelip salakta kal. Sus canım yok icra. Vermedim ben gidiyorum buradan bebek bye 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 yeah. Söyle bana neresi? Ya ya. Konum at da geleyim. Ya ya. Sanki oldum Nemesis. Ya ya. Gelip geçer hevesim. O zaman söyle bana neresi? Ya ya. Konum at da geleyim. Ya ya. Sanki oldum Nemesis. Ya ya. Gelip geçer hevesim. O zaman.
Hedefim elimde, bekledim yerimde, konuşur dilinde yok ki kemik. Hatunum perizde, her şeyim valizde, yüzer bu denizde lan Titanic. Para bir seçenek yarattık, ödenek yolları geçerek yapacağız keşif. Bize bok atacaksın, yüzüme bakacaksın, sana mı soracağım rahatsız herif. Çok saldırı oldu bize, çok saldırı oldu. Bundan mütevellit yazdık biz de, çok satır doldu. Seven çok yönlü biri iftarda dope atıyordu. BG ile albümleri ise yok satıyordu. Ya kafanı kurcala kara karıncalar, karada kancalar, kasada kalanlar. Yasada yazarlar yazamaz yatarlar, sebebi ne mi lan yasada yazanlar. Kapısı benim ve yani tek elimle ödedim bedeli yüzük papelimle. Kaçamam düğünümden, peşimde gelirsen aklımda düğümler çözemem gelirler. Makine belimde, hepiniz gelin lan, kaçtım bu düğümde kolumda gelin lan. Anlattım durumu bilemem konumu, olanlar oldu ve kaybettim yolumu. Atarım konumu BG'den durumu yanıma geldi biz başlattık hücumu. Yanımda çek gelin lan biz tek vücuduz. Ya ya
ya. Söyle bana neresi? Ya ya. Konum at da geleyim. Ya ya. Sanki oldum Nemesis. Ya ya. Gelip geçer hevesim. O zaman söyle bana neresi? Ya ya. Konum at da geleyim. Ya ya. Sanki oldum Nemesis. Ya ya. Gelip geçer hevesim.
Premium'a yükselt ve kesintisiz müziğe erişime sahip ol. Böylece istediğin her çalma listesini veya radyo istasyonunu kesintisiz dinleyebilirsin. Radyo istasyonları ile sevdiğin müziklere göre seçilen parçalardan bir koleksiyon oluştur. Premium'la istediğin sanatçı, albüm, şarkı veya çalma listesinin üzerine gelip radyoya git'e tıkla.
Of ya, gene mi reklam?
Müziklerin tadını kesintisiz çıkar. Daha fazla bilgi edinmek için reklama dokun.
Bir de aksesuar çıktı, mega kutudan da hiçbir şey çıkmadı, onu çok sinirlendim ha. Bir de ona çok sinirlendim. Neyse, video devam ediyoruz. Of. Ama of yani. Karakter çıksaydı ne olur?
Bu arada ben hiç Brawl Stars'a girmediğim için sezonun bitmesine 15 saat varmış.
Karnım acıktı moruk, bana bir noodle. Kafam açıldı moruk, bana bir noodle. Yoluma çıktı sorun, bana bir noodle.
Neyse bir daha konuşmayayım.
Bana bir noodle, bana bir noodle. Karnım acıktı moruk, bana bir noodle. Kafam açıldı moruk, bana bir noodle. Yoluma çıktı sorun, bana bir noodle. Bana bir noodle, ama bir indomie noodle. Ey, ey. Bana bir noodle, ya da gelsen bana bir noodle. Demesem içimde kalırdı hemen her tribinin en dibidir bura. Yine de beklemedim kura, ya da sen beklemedin dram. Kick, hek yemedin kral, hadi be teklemeden vur artık. Dur artık istek iki tur attın. Bunu almış gitti keli kusar.
263 can!
Dur artık labi labi dur artık. Hayat kayam senin bildiğin gibi değil. Basıyor üstüme bir değil iki değil.
Arkadaşlar son kutuyu açıp da videoyu bitiriyorum.
Pisliğin içindeyim.
Bir de Brock nerede?
Diren iyi biri değil ey ey. Karnım acıktı moruk, bana bir noodle. Kafam açıldı moruk, bana bir noodle. Yoluma çıktı sorun, bana bir noodle.
Bende Brock'un skin'i mi var lan? Retro. Aa, bende bu var değil mi?
Bana bir noodle. Karnım acıktı moruk, bana bir noodle.
Açıp videoyu bitiriyorum.
Kafam açıldı moruk, bana bir noodle.
Lütfen karakter çıksın. Bak Supercell, ne olur video şerefine karakter çıktır.
Yoluma çıktı sorun, bana bir noodle.
Yani karakter çıksın hadi ne olur. Video şerefine karakter ver bana.
Bana bir noodle, değişik voodoo. Gelişip durdum ettikler deli. Dilimi durdurdum, yine de kudurdun. Umudun dupduru, usulün kusurlu. Beni bir durdur.
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bildirimlere abone olup ve bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve diğer videolarımı da tabii ki de like atmayı falan unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.